Evet arkadaşlar, şimdi şu bu şu Türkiye'de satılan şeyi size göstermeye geldim. Bakın. Şimdi bunun ucunu makasla keseceğim. Evet, şimdi bu arada <laughs> telefonu bacaklarımla tutuyorum. Evet, şimdi kesiyorum. Dana gibi makas almışız biz de. İçiyorum. Hmm. Tadı efsane. Almak isteyen alsın. Tavsiye ediyorum. Yani tadını ben beğendim. Ama başka meyveleri de satılıyormuş. Onu gördüm. Güzel. Almak isteyen alsın yani. Adını bilmediğim şeker galiba. Bunu galiba Amerika'dan satılıyormuş.